Evet, gelelim şimdi arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarına. Peki hangi medeniyetler var? Nerelerde kurulmuş? Genel özellikleri nelerdir? Genelde A Y T'de arkadaşlar bu bilgiler nedir? Bizim için önem arz eder. Özellikle bakalım arkadaşlar, Mezopotamya uygarlığıyla başlıyoruz. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgedir. İki nehir arasında kalan bölgeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Anadolu'da içinde değil mi? Bugünkü Irak, Basra Körfezi'ne kadar Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye biz Mezopotamya bölgesi diyoruz. Bu bölge arkadaşlar ne vardır? Mesela su kaynakları var değil mi? Su var. Mesela ne var? Verimli topraklar var. Bakın verimli ne varmış burada? Topraklar varmış. O zaman insanlar buralara göç ettiler ve yerleştiler. Mezopotamya'nın ilk uygarlığı arkadaşlar Sümerlerdir. Sümerler şehir devleti adı verilen site şeklinde siyasi organizasyon olmuş. Peki hocam şehir devleti varsa siyasi birlik var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Bakın yazıyorum. Siyasi birlik yok. Niye? Çünkü her sitenin başında arkadaşlar ensi veya patası diyen kim var burada? Rahip kral var arkadaşlar. Kim varmış? Rahip kral. Adam hem dini yetki hem de siyasi yetki bulundurmuş. Bundan dolayı da biz her site bir bölgede, mesela Anadolu'da seksen bir tane krallığın olduğunu düşünelim, illeri. O zaman birden fazla devlet varsa ne diyoruz? Siyasi birlik yok. Bunların zikkurat tapınakları var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tapınakta en üst katının gözlemevi olduğunu, değil mi? Hatırlayalım, gözlemevi diye rasathane. İşte ibadet vardı, dini olarak kullanıyorlardı. Yine burada arkadaşlar eğitim veriliyordu, okul olarak kullanılıyordu. E, kütüphane olarak da kullanılır değil mi? Kütüphane. En alt katı ise arkadaşlar depo, ambar olarak kullanılmıştır. Zikurat tapı bir mezar değildir, askeri üs değildir arkadaşlar, saray değildir. Dikkat ediyoruz Zikurat tapınağına. İlk yazıyı bulan ve kullanan kimdi arkadaşlar? Sümerler'de. Hangi yazıyı buldular? Çivi yazısı ve kil tabletleri oluşturdular. İlk yazılı kanun Urgakina. Bakın arkadaşlar, Urgakina kanunlarıdır. İlk yazılı kanun kim oluşturdu? Sümerler oluşturdu. Urgakina, Lagaş kralı Urgakina oluşturuyor. İlk yazılı kanun. İlk takvim arkadaşlar, bulunan kullanılan ilk takvim ay yılı esaslıdır. Unutmayalım. Ay yılı esaslı kimmiş bunlar? Sümerlermiş. Sümerler'de arkadaşlar sözlü edebiyata da önem vermişler. Bu dönemde mesela Gılgamış gibi, yazayım şuraya hemen. Gılgamış gibi, değil mi arkadaşlar? Ee, yine yaratılış gibi, tufan gibi arkadaşlar neleri vardır? Bunların destanları vardır. Bir diğer uygarlığım Akatlar. Bilmem gereken iki özelliği var. Tarihin ilk düzenli ordusunu kurdular. İlk imparatorluk Akatlardır. Kral Sargon önemli bir kişi arkadaşlar. Babillere geldiğimizde Kral Hammurabi önemli bir kişidir arkadaşlar. Hatta bu gücünü dinden değil arkadaşlar. Mesela ne yapmış bunları? Rahipleri değil mi? Devlet yönetiminden uzaklaştırmış. Rahipleri gönderiyor. Neyi? Gücünü neyden alıyor? Askeri güçten alıyor. Ve böylece arkadaşlar gücünü dinden değil askeriden almış, ordudan almış ve böylece arkadaşlar tarihin ilk yazılı anayasasını oluşturmuş. Bakın ilk yazılı kanun Urgakina, ilk yazılı anayasa ise arkadaşlar Hammurabi'dir. Hemen yazıyoruz. Bakın Hammurabi kanunları, yasalar arkadaşlar ilk yazılı anayasa Babiller, ilk yazılı kanun Urgakina.
Kısasa kısas sert kanunlar vardır arkadaşlar. Hammurabi kanunlar böylece gelir. Babil Asma Bahçeleri, Babil Kulesi önemli eserleridir. Günümüze kadar ulaşamamıştır. Peki Asurlara baktığımızda ne var? Asurlar arkadaşlar, Asurlara bakıyoruz hemen. <clears throat> Ninova şehri merkezleridir arkadaşlar. Başkentleri Ninova'dır. Burada hatta ilk defa ne kuruyorlar? Bir tane kütüphane kuruyorlar arkadaşlar. Bakın kütüphane kuruyorlar. Bunlar kara koloni ticaretini başla-, başlatıyorlar. Nereye geliyorlar? Anadolu'ya geliyorlar arkadaşlar. Ve bu Anadolu'da Kayseri'ye gelerek bir pazar yeri kuruyorlar. Bunun adı Karum. O zaman Asurların Anadolu'ya gelerek Kayseri'de kurduğu pazar yerine ticari mekana ne denirmiş? Karum adı verilmiş. İşte bu ticaret vasıtasıyla Anadolu'ya geldiğinde Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'ya taşımışlar arkadaşlar. Ve böylece Anadolu tarihi çağları değil mi başlamış veya bu dönemde geçmiş oluyor. O zaman Anadolu'ya ticaret vasıtasıyla gelerek, vesilesiyle gelerek Anadolu'da tarihi çağları başlatan uygarlık, Mezopotamya uygarlığı kimdir? Asurlardır. Bakın hemen bir tane T Y T yapalım arkadaşlar. Şimdi sorularda diyor ki mesela bir, Mezopotamya uygarlığı ileri bir toplumdur. Doğru mu? Evet. Mezopotamya uygarlıkları diyor mesela gelişmiş bir toplumdur. Evet. Anadolu'ya göre arkadaşlar üstün bir kültürdür. Doğru mu? Evet, doğrudur arkadaşlar. Çünkü yazıyı kim getirdi Anadolu'ya? Mezopotamya uygarlığı olan Asurlar ve Kayseri'de Karum, Kaniş bölgesinde arkadaşlar ne yaptılar? Bir pazar yeri kurdular. Buna da Karum adı verilir. Evet, bu şekilde arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarında Mezopotamya medeniyetlerinin uygarlıklarını bitirmiş olduk. Bunun dışında Elamlar var biliyorsunuz, Su şehrinde kuruluyorlar. Çanak çömlek yapmışlardır. Bunu da böyle bilin yeter arkadaşlar. Anadolu uygarlıklarına geldiğimizde Hititler, bunlara Etiler ismi de verilir arkadaşlar. Anadolu'ya ilk gelenlerin Hattiler olduğu söylenir. Bilin arkadaşlar, duyun bunu da. Hititler bizim için önemli başlık. Y K S tarih. Bakın arkadaşlar, Y K S tarih iki bin yirmi altıda beklediğim soru Anadolu için Hititler önemli bir başlık. Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır arkadaşlar. Merkezi krallıktır, Meşrutiyet krallığıdır arkadaşlar. Bunların başkenti Hattuşaş'tır. Bugünkü Çorum Boğazköy'de Alacahöyük önemli bir başlıktır. Kaya kabartmaları vardır. Tavananna bir kraliçedir arkadaşlar. Bakın kraliçe. Eğer kral yoksa ülkede arkadaşlar meclise katılıyor bu kadın. Bakın meclise katılıyor. Vekalet ediyor. Bakın vekalet ediyor. Aynı zamanda arkadaşlar anlaşmalara imza atıyor. Mesela Kadeş Anlaşması'nın imzası var. O zaman kraliçenin siyasi yetkisi var mı? Vardır. Pankuş Meclisi var arkadaşlar. Yani adam diyor ki bir tane kral var artı bir tane de meclis var. O zaman burada nasıl bir yönetim var? Meşruti. Değil mi arkadaşlar? Kral artı meclis varsa biz ne diyoruz? Meşruti yönetim var diyoruz. Bunların yıllıkları var. Anallar yani arkadaşlar tanrılarına hesap vermek için kayıt yapmışlar. İyi de kötüyü de başarıyı da başarısız da zaferi de aynı olduğu gibi yazmışlar. O yüzden objektif tarih diyebilir miyiz bunlara? Evet arkadaşlar, anallar yıllıklar neyi başlatmış oluyor? Aynı zamanda şöyle de yazalım. Objektif tarih değil mi?
Objektif tarih yazıcılığı. Niye? Tanrı'ya hesap verecekler. Burada Tanrı'yı kandıramayız diyorlar. Bizi görüyor diyorlar. Bundan dolayı da e, olduğu gibi olayları aktarıyorlar arkadaşlar. Objektif tarih yazıcılığını başlatıyorlar. Anadolu için bin Tanrı ili ifadesini kullanıyor. Hangi coğrafya için? Anadolu için. İkta sistemi burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yine devlet ait toprağı kiralıyorlar. Kadeş Anlaşması nedir? İlk yazılı anlaşmadır. Tarihte değil mi? Neydi arkadaşlar? İlk yazılı anlaşmadır arkadaşlar. Hangi medeniyetler arasında oldu? Bakın arkadaşlar Hitit, Mısır medeniyeti arasında oldu. Bakın Hitit Mısır medeniyeti arasında olan ilk yazılı anlaşma arkadaşım Kadeş Anlaşması. Hocam Hititler nasıl yıkılıyor? Ege göçleriyle arkadaşlar ne oldu bunlar? Yıkıldı. Evet, Hititler nasıl yıkılmış? Ege göçleriyle yıkıldılar. Gelelim Urartulara. Bunlar Van Tuşba bölgesinde kuruldular arkadaşlar. Savaşçı toplumlardır. Hatta bunların kralları var. Kral Haldi savaş tanrısı. Kale ve sur yapmışlar. O zaman bunlar nasıl bir toplum? Savaşçı. E, mimari de gelişmiş arkadaşlar değil mi? Bakın mimari de gelişmiş. E, sulama kanalları var diyor. Tarım değil mi? Geliştiğini, tarım bir toplum olduğunu söyleyebiliriz. Friklere geldiğimizde ise Ankara Polatlı yakınlarında Gordion merkezinde kuruluyorlar. Tarım ve hayvancılığa önem veriyorlar arkadaşlar. Tapete halı ve kilimleri vardır. Yani burada ne gelişmiştir? Dokumacılık. Bakın dokumacılık Anadolu'da dokumacılık ve tarımda önde olan Frig medeniyetidir arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar Kibele, toprak ve bereket tanrıçasıdır. Toprak ve bereket tanrıçasıdır. Ee, yine fibula var arkadaşlar. Bir iğne olduğunu unutmayalım. Fable ise arkadaşlar hayvan hikayeleri de hatırlayalım. Hayvan hikayeleri de arkadaşlar. Evet. Frikler bu şekilde. Lidyalılara geldiğimizde Anadolu'nun tüccar kavmi arkadaşlar. Anadolu'da tüccar kavim yani ticareti geliştiren uygarlıktır. Manisa bugünkü Sardes merkezleri olmuş. Parayı buldular. Neye son verdiler? Takasa, değil mi? Aslında şöyle bulduğumuzda para bulundu, insanlık öldü <laughs> vesaire de diyebiliriz. Ama parayı buldular, takasa son verdiler. Takasa son. Orduları ücretli. Peki bu devletin varlığı uzun mu sürer, kısa mı? Devletin ordusu arkadaşlar bakın devletin varlığı nedir burada? Kısa sürelidir. Neden? Çünkü ordu ücretliyse adam en sıkıntılı yere geldiğinde ne yapabilir? Seni satabilir. Bir de vatan ve millet sevgisi oluşmamıştır. Dikkat ediyoruz ücretli ordularda. Kral yolunda ticareti geliştirdiler. O zaman bunda nasıl bir toplum? Tüccar bir toplum. Anadolu'nun tüccar toplumu arkadaşlar. Yaz, parayı bulup kullanan ilk medeniyet Anadolu'da olan Lidyalılardır. İyonlara baktığımızda diğerleri bakın arkadaşlar daha çok tarım, ticaret vesaire dedik, hayvancılık dedik. Bunlar ise daha çok neyle geliştiler? Denizcilikte geliştiler arkadaşlar. Denizcilik kolonisi kurdular. Bugün İzmir, Efes, Milet, hatta şehir devletleri polis adı veriliyordu. Polis arkadaşlar neydi? Bizim işte Yunanca'da ya da Grekçe'de şehir demekti. O zaman burada siyasi birlik var mı? Yoktu. Deniz kolonisi gelişmişti arkadaşlar. Anadolu'daki diğerlerinden ayrılan e, iyonlar arkadaşlar. Özgür düşünce de gelişmiş bunlarda. Bakın özgür düşünce gelişiyor arkadaşlar. O zaman özgür düşüncenin olduğu yerde ne gelişir? Bilim, kültür ne yapmıştır? Gelişmiştir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, gelelim bakalım şimdi ise diğer medeniyetlerimize. Şöyle uzak doğudan gelelim arkadaşlar. Uzaktan günümüze doğru, batıya doğru geliyoruz. Bir, başlıyoruz arkadaşlar Çin uygarlığı. Çin'in dünya uygarlıklarına katkılarına bir, kağıt, matbaa, pusula, barut ilk kez nerede ortaya çıktı? Çin'de. Yine Çin Seddi'ni yaptılar Moğol ve Türk akınlarını durdurmak için. Arkadaşlar ipek gibi, porselen gibi ticari önemli arkadaşlar ürünleri ne yaptılar? Sattılar, ticareti geliştirdiler. Çinliler kağıt, matbaa, pusula, barut gibi arkadaşlar ilk defa bu icatlar Çin'de ortaya çıktı. İpek, porselen ticari olarak önemli bir kaynak oldular. Hint uygarlığına baktığımızda Indus'u Ganj nehirlerinde yeraltı yerüstü kaynakları zengin bir bölge ve burada arkadaşlar Ari topluluklar ne yaptı? Burada kast sistemini kurdu. Kast sisteminde sınıflar arasında geçiş yasaktır. Ee, mesela kimler var? Brahmanlar var arkadaşlar. Kşatriyalar var. Brahmanlar, Kşatriyalar, işte Vaisyalar var, Südralar var. Bakın arkadaşlar e, bu dönemdeki paryalar kast sisteminin içinde değildir. Parya köledir. Bakın kast sisteminin içinde olmayan paryalardır. Bunlar genelde köle olarak bilinir. İşte arkadaşlar doğumdan gelir bu sınıf ayrımı, o yüzden geçiş yoktur. Peki kast sistemini zayıflatan kimdir? Gazneli Mahmut'tur. Biliyorsunuz Gazneli Devleti'nin değil mi arkadaşlar? Bu dönemdeki en güçlü hükümdarıydı. Hindistan'a tam on yedi sefer düzenledi ve kast sisteme ilk darbe vuran Gazneli Mahmut'tur. Sıfırı bulanlar da yine Hintlerdir arkadaşlar. İran uygarlığına baktığımızda İran'da kurulan ilk medeniyet Medlerdir arkadaşlar. Medlere Persler son verdi ve Persler kuruldu. Bak, baktığımızda merkezleri Persepolis'tir. Dinleri ise Zerdüştlük dinleri vardır. Ateşe tapıyorlar. Satraplık bizim için önemli bir başlık. Satraplığa baktığımızda ise arkadaşlar satraplık ne yaptılar? Ülkeyi eyalete böldüler. Bakın ülkeyi ne yapmışlar? Eyalete böldüler. O zaman merkezi otorite güçlü mü? Evet. Neden biliyor musun? Çünkü buraya vali atadığında merkezden geliyor. Vali ve kralın otoritesini arttırıyor. Yani kendi başına orada bir devlet değil, merkezden atıyor ve böylece o bölgede kralı temsil ediyor. O zaman ben satraplığı gördüğümde ülkeyi eyaletlere ayırmışlar ve merkezi otorite neymiş burada? Güçlü arkadaşım, dikkat et, zayıf değildir, güçlüdür. İlk posta teşkilatı arkadaşlar yine burada Şah Gözü Şah Kulağı adı verilen istihbaratçılar ilk posta teşkilatını buldular. Kral yolunu inşa ettiler arkadaşlar. Bu medeniyete, Perslere Büyük İskender son verdi. Doğu Akdeniz uygarlıklarına baktığımızda Fenikeliler, bilmen gereken bugünkü Doğu Akdeniz Lübnan çevresinde kuruluyorlar. Deniz kolonisini getiriyorlar. Kartaca, Kereste, gemicilikte gelişiyorlar ve günümüz harf alfabesini, yani yirmi iki sessiz arkadaşlar bunlar, değil mi? <clears throat> Sessiz harfi buluyorlar ve böylece günümüzdeki Latin alfabesinin oluşmasını sağlıyorlar. Kimmiş ilk defa yazı alfabesini, harf alfabesini bulanlar? Fenikeliler. Ha bu arada camı da bunların bulunduğu bilinir arkadaşlar. İbranilere baktığımızda ise ilk tek tanrı dinine inanan uygarlıktır. On emir bunlara aittir arkadaşlar.
Mısır'a baktığımızda iki bin yirmi altı Y K S Mısır arkadaşım sorudur. Bakalım ilk olarak şehir devleti olarak Nom adı verilir. O zaman siyasi birlik ilk olarak yok. Hatta şöyle kodlamayabiliriz arkadaşlar. Bakın Nom Mısır. Şimdi mesela ben Nom'dan sonra Mısır yazıyorum ya. E şimdi ben buraya diyelim Nom yazdım. E Isır. M'yi kaldırırsak Isır kalıyor. Bakın arkadaşlar Isır, Nom Mısır. Nom kime aitmiş? Nom Mısır. M Mısır'ın M'siyle Nom Mısır oluyor. Dikkat edin. Sonra merkezi krallık haline geliyorlar. Kral Ramses döneminde Tanrı kralı Firavun denir. O zaman teokrasi var mı? Evet. Dine dayalı yönetime ne diyorduk? Teokrasi diyorduk arkadaşlar. Piramitler var. Anıt mezar. Ne yapıyorlardı burada hatırlayalım. İşte bu ölen Firavun arkadaşlar mumyalıyorlardı değil mi? Bakın mumyacılık gelişti. Yine arkadaşlar kadavra yaptılar. Tıp, anatomi gelişti. İlaçlar yaptılar arkadaşlar. Eczacılık gelişti. Yani tıp, eczacılık, mumyacılık gelişti. Peki burada etkili olan unsur nedir? Dindir. Ahiret inancı. Yani ölümden sonra e, Tanrı'nın, Firavun'un yaşayacağını söylüyorlar ve bundan dolayı da bu bilimler gelişmiş. İlk güneş takvimini bulanlar, üç yüz altmış beş gün altı saati bulanlar. Yine arkadaşlar Mısır medeniyeti, hieroglif yazı çeşidi resim yazısı, papyrus ise bunlara ait kağıttır. Nil Nehri önemli bir başlıktır arkadaşlar. E, Nil Mısır'ı ciddi manada geliştirmiş. Tarımın yapılması işte bu dönemdeki ekonominin temel kaynağıdır. Geometri sınırların işte tekrar çizilmesiyle geometri hesaplamayla matematik gelişiyor. Arkadaşlar Firavun'un olduğu yerde, Firavun kim? Adam diyor ki ben tanrıyım, kralım. O zaman burada mesela özel mülkiyet gelişir mi? Bak T T yapıyorum. Özel mülkiyet gelişir mi? Hayır. Peki hukuk gelişir mi? Hukuk? Hayır arkadaşlar, adam ben tanrıyım diyor. Bunlar gelişmez, dikkat edin. Ege uygarlıklarına baktığımızda ilk uygarlığımız arkadaşlar kimdir? Girit'tir. Mikenler bugün Mora Yarımadası'nda işte Truva Savaşı'nı Çanakkale'li arkadaşlar Truva Savaşı'nı yapıyorlar. Yunan medeniyetine bir başlık açıyoruz. Burası nasıl bir bölge? Dağlık, engebeli olduğundan siyasi birlik kurulamamış. Şehir devletleri var. Mesela Sparta, değil mi? Mesela Sparta gibi, Atina gibi arkadaşlar şehir devletlerine. Buna ne denir? Polis. O zaman siyasi birlik yok. Deniz kolonisi gelişmiş, hatta vatanları olarak görmüşler. Vatanları olarak görmüşler. Uzun süre kalmışlar. Klistenes kanunları, toplum sınıfları ayrılıyor burada. Klistenes kanunları arkadaşlar sınıf ayrımını sona erdiriyor. Bakın sınıf ayrımı ne olmuş burada? Son buldu. Sınıf ayrımı son buldu. O zaman eşitlik geldi mi? Evet. Adam diyor ki ben halk meclisleri açıyorum. Bakın halk meclisi açmış adam. Halk meclisi varsa o zaman demokrasi diyebilir miyim? Bakın T Y T yaptım. Demokrasi diyebilirim. Olimpiyat oyunları var arkadaşlar. Gençler ne yapıyor? Bu dönem olimpiyat ağına çıkıyorlar ve burada etkinlik düzenliyorlar. Bakın siyasi birliğin olmadığı ülkede kültürel birliği sağlamış. O zaman olimpiyatlar neyi sağlamış? Siyasi birlik mi, kültürel mi? Kültürel birlik. O zaman özgür düşüncenin ortaya çıkması, bilimin gelişmesi yine Yunan medeniyetine ait olduğunu söyleyebiliriz. Makedonya Krallığı'na baktığımızda Büyük İskender Pers tehlikesine karşı Doğu seferine çıkıyor. Yani Asya seferine çıkıyor arkadaşlar. Batı kültürünü Doğu kültürüyle kaynaştırıp Helenizm ortaya çıkarıyor. Bilmen gereken bu. Helenizm hangi medeniyette? E, Makedonya Krallığı arkadaşlar işte Yunanistan'dan alıyor. Helen kültürünü Batı'dan alıyor. Balkanlardan geliyor. Anadolu, Mısır, işte Mezopotamya, İran'dan Hindistan'a kadar gidiyor. Daha sonra e, Büyük İskender ölüyor. Krallığı parçalanıyor. İşte bunlardan bir tanesi de Bergama Krallığı'dır. Nerede kurulmuş bunlar? İzmir'de. Bakın parşömen, deri, hayvan derisinden yapılan kağıt arkadaşlar. Hatta ilk sağlık merkezi var. Asklepion. E, kültür, bilim gelişmiş burada. Bakın kültür ve bilim gelişmiş arkadaşlar. Bergama Krallığı'nda. Parşömeni Mısır'daki papirüsle karıştırmıyoruz. Bunlar Bergama Krallığı'na aittir. Evet. Gelelim arkadaşlar son medeniyetimiz Büyük İmparatorluğa, yani Roma İmparatorluğu. Evet arkadaşlar, Roma İmparatorluğu diyebiliriz. Roma İmparatorluğu diyebiliriz. Arkadaşlar bugünkü İtalya'da kuruluyorlar. Bunlar Romulus tarafından üç yönetim şekli var. bir. Krallık, iki. Cumhuriyet, üç. İmparatorluk döneminde. Cumhuriyet döneminde biz demokratik, değil mi arkadaşlar? Demokratik bir olay olduğunu, bir tane konsül var. Kralı buradan oradaki heyet seçiyor. Bundan dolayı da Cumhuriyet dönemi demişler. Toplum sınıflara ayrılıyor. Kim bunlar? Plebler, halk. Patriciler kim? Soylular. Plebler neyi temsil ediyormuş arkadaşım? Bakın pleb, halk. Patriciler neyi temsil ediyormuş arkadaşım? Bunlar da soylular. İşte bu iki tane toplum, hatta köleler de var arkadaşlar. Bu ayrımcılığı, eşitsizliği gidermek için on iki levha kanunlarını oluşturuyorlar. Ve bugünkü Avrupa hukukunun temeli atılıyor. Bakın Avrupa hukukunun, değil mi arkadaşlar, temeli oluyor. Mesela hukuk okuyacak arkadaşlarımız değil mi? Ee, Roma hukukunu vesaire görüyor diyor biliyorum. Bundan dolayı pleb ve patrici sınıf ayrımını ortadan kaldırmak için yapılan kanun on iki levha kanunudur. Lejyon nedir? Bunlar asker arkadaşlar. Roma'ya ait askerlerdir. Milano Fermanı'yla ne oldu? Roma'da Hristiyanlık, kısa kesiyorum arkadaşlar. Hristiyanlık, evet, Hristiyanlık serbest kaldı arkadaşım. Bakın serbest kaldı. Evet, o zaman Roma pagan değil mi arkadaşlar? Bunlar pagandı. Paganizm vesaireydi. O zaman Milano Fermanı ile ne serbest kalıyor ülkesinde? Hristiyanlık serbest kalıyor arkadaşlar. Hatta Hristiyanlık geldiğinde işte Antakya'da, Kapadokya bölgelerine, Kudüs'e ne yapıyorlardı? Hristiyanları Romalılar sürgün etmişti. Daha sonra e, Milano Fermanı ile arkadaşlar Hristiyanlık serbest kalmış. Kavimler göçünden sonra Roma İmparatorluğu ikiye ayrılıyor. Batı Roma, Doğu Roma. Batı Roma arkadaşlar dört yüz yetmiş altı yılında yıkılıyor. Evet, yıkıldı. Doğu Roma ise arkadaşlar bu dönemde biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet ikinci. Mehmet bin dört yüz elli üç yılında arkadaşlar ne yaptı? Doğu Roma'yı da yani Bizans'ı yıktı. Evet arkadaşlar, insanlığın ilk izleri, ilk dönemleri ve diğer medeniyetlerin genel özellikleri, işte buradaki bilgiler, yorum, çıkarım gibi değindiğimiz konular umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Başarılar.